Evet arkadaşlar, protein ağırlıklı besinlerden bahsedeceğim size öncelikle. Yeşil mercimek protein değeri en yüksek bitkisel bazlı besinler arasında öne çıkan bir ürün olan mercimeğin 100 gram çiğ yeşil mercimekte 23 gram protein bulunmakta. Lif yönünden de zengin olan yeşil mercimek A vitamini ve demir ve potasyum yönünden de oldukça besleyici.
Hadi çek.
Yüksek besin değeri ve lifli yapısıyla uzun süre tokluk hissi veren yeşil mercimeğin 100 gramında 299 kalori bulunuyor.
Oğlum devireceksin lan. Yavaş. Çek.
Nohuta geçtiğimizde hem lif, potasyum, demir, fosfat, folik asit, magnezyum yönünden hem de protein yönünden zengin olan nohut çiğ olarak 100 gramında 24 gram protein bulunuyor.
Başladım.
Ayrıca bu sayede doyuruculuk hissi sağlıyor. Baklagiller arasında en büyük besin değerlerinden birine sahip olan nohutun 100 gramında 360 kalori bulunuyor bunda da. Fasulyeden bahsedeyim size. Fasulyenin 100 gramında yaklaşık 22 gram protein bulunuyor. Yaklaşık 29 gramlıkta karbonhidrat değeriyle de sahip olması besin değerini artırıyor. Ayrıca potasyum ve kalsiyum yönünden de oldukça yüksek değerlere sahip bir bitkisel protein kaynağı. 100 gram fasulye 281 kalori değere sahip. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri tümünü açın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. <clears throat> Yorumlar kısmından da bana görüşlerinizi belli edin. Bakıyorum hepsine.